Kaç gün kalacağız orada? Birkaç gün kalırız. Ne oldu? Herhalde yakıt bitti. Daha yeni almamış mıydık yakıtı? Evet. Hı -hı. abi siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol gazı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii. Bittiği yere kadar gidelim. Hadi o zaman. Bu yakıt bitmeyecek herhalde. Baksana kaç saat oldu yollardayız. Ha devam ediyor bitmedi. Babacığım ne zaman bitecek bu yakıt? Yol bitti, yakıt bitmez.